Kule niye bana vurdu en başta? Ah yarabbim. Ay bak en sevdiğim. Flash da girmemiş ya. Teleportla hayalet girmiş. Yavrum benim. Bunun olayı çok iyi ya. Sağ tıkı bırakıyorsun abi. Zınk zınk zınk. W sağ tık kombosu yapıyorsun. Direkt beş stack. Direkt. Nasıl ya demiş. Aleykümselam bro. Uzun boylu bir tanıdık var. Bence Lazları sevdirir sana demiş Koray. <laughs> Aha. Gel.
Yok, ben onu kastetmemiştim.
Gözyaşı. Bak Nasus öleceği için, yani öleceğini bildiği için gözyaşını almış. Beni gördün mü sen? Black Knight.
Evet, görmüş.
Çık çalılan diyor. Gel. bir, iki, üç, W, Ignite, sağ tık. Sağ tık. Okey. Attı Ghost'u gitsin. At T P gel. T P at gel. Keseyim. Bu ne amık? <laughs> Sen bunu izle şimdi. Zınk, tak, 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 tak. <laughs> Mükemmel ya. Mükemmel. Vallahi de yazdı. <laughs> Muazzam ya, muazzam. Abi aşırı keyifli. Mid report dedi biri. Güzelce dürtmek lazım. Bir tane Q attım şöyle. Abi bence ırkçılık kötü bir şey. Arapları bile seven var yani demiş. Abi siz çok fenasınız ya chat. Siz gerçekten mizah konusunda kendinizi açtınız arkadaşlar. Gerçekten ben sizi açtığınızı düşünüyorum. Düşünün arkadaşlar. Sizi bile sevenler var yani chat. Ne? Ne? Casping ne diyor ya? Ben bezliyorum burada. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Benim bir build'im var. Kararma, karabalta, tahsildar falan filan bak. Şimdi onu kasacağım size, efsane olacak arkadaşlar. İyi izleyin. O zaman video girişimizi yapalım mı? Aa, YouTube alayım chatten. Evet, selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de keskin sağanak Darius oynayacağız arkadaşlar. Ve aynı zamanda böyle tahsildarlı falan filan güzel bir build yapacağız. Çok güzel bir video olacağını düşünüyoruz. Çok keyif alacaksınız. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Hoş bir video. Ve bu videoya dört yüz beğeni bekliyorum hocam. Okey. Bence yapabiliriz. Beğeni atan herkese buradan çok teşekkürler. Desteğiniz büyüktür bana hocam. Escort up arıyor.
Arkadaşlar döndüremedim ya. Şey arıyor beni. Escort Apo dedim de esprisi var. Benim berber arıyor da. O bende öyle kayıtlı. Sürekli ben ona e, nakit parayı vermiyorum yani tıraş yaptığı zaman I B A N'dan para yolluyorum. Onu da Escort Apo diye kaydettim. Böyle bir I B A N'dan para gönderiyorum falan filan. Aramızda bir mizah yaptık. Adam evli amına. Yengeniz de biliyor bu espriyi yani. Sıkıntı yok. <laughs> Bayağı şey. Video başlığı. Escort'la konuşurken kestim. Aynen yengeniz de beni kessin sonra. Öyle başlık mı konuş? Yok Çanakkale'ye gitmiş de beni soruyor.
Hı.
Neredesin, Çanakkale'de misin falan filan diye. Dedim abi Çanakkale bizim için. Ya artık ya gitti ya. Geçti bizden Çanakkale abi dedim ya. Her Çanakkale'ye gittiğimde beni arıyor. Hanzi hoş geldin bro. Şöyle bir S S verelim.
Ben Halil abimi gördüm.
Halil'i mi gördün?
He.
He biliyorum, söyle, söylemedi gerçi o. O da Efe'yleymiş de Efe deyince ben sen sandım, o da Nazım'daydı.
He, Nazım'daydı gördüm. Kardeşini gördüm oradan tanıdım.
Aynen Nazım'daydı onlar. Kaçmayıp vursan kesmiştin. Ya telefonda olduğum için odam kaydı hani. Misfortune report alevi küfür hakaret demiş. Oha Misfortune ne yapmışsın sen be bro? bir, iki, üç tak W. Zınk ulti. Aa, yetmedi. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda sadece ve sadece iki tane uzun kılıcımız var yani. Hasar buradan geliyor, siz düşünün. Bir de bizim yani kararmayı karabaltaya aldığımızı düşünün Keskin Sağanak Darius'la. Anlatabiliyor muyum? Güzelce rank kasabilirsiniz bu arada bu build'le. Abi gördüm bilmiyorum ama eğer cam biçen çıkarsan W adamları yarıyor. Tamam. Cam biçen de koyalım o zaman bu build'e. Seni mi kıracağım bro?
Karşımda cinsel Orhan var amına koyayım, çok komik.
Aa yavaş. Ne?
Cinsel Orhan.
Cinsel Orhan mı?
Evet, çok komik. Aklıma geliyor. Her baktım.
<laughs> O nasıl nickname? Cinsel Orhan. Ben bunu kullanırım. Ben bunu Orhan'a kullanırım bu arada. Orhan benim eski ev arkadaşım biliyorsunuz beyler. Bir base'imiz var burada güzel bir şekilde. Ah, chat siz ne yapıyorsunuz be? Tzenç, Gültekin bak Gültekin gelmiş yani hiç ses vermiyor. Gültekin nasıl oldun abim? İyi misin? Bomba gibisin galiba. Şeymiş değil mi aslında? Ağlıyormuş falan izlerken. Homo Popping geri gelsin. Benim eski nickname. Homo Popping. Ah be bro, ah be bro. Ne koşuyorsun vallahi var ya. Yat aşağıya. Güzel. Artık ölmesi lazımdı yani, bu neymiş? Köpeğe bak. Nosus Mete'ye falan mı girdi acaba? Ne bileyim, günlerden beri hep Nosus Matchup oynuyorum. Adam Darius'a hile diyor. <laughs> Eyvah.
Ah, W çaksam ağzına ölmüştü Warwick. Ama yapacak bir şey yok. Karamamız bitti. Bir ara ultisinin cooldown'unu level'la kısalan hale getirdiler diye biliyorum. Bilmiyorum, çok fazla Nasus geliyor karşıma. Ghost yok. Bu kadar istediniz mi gerçekten Nocturne'u? Abi bu kadar istediniz mi yani? Kafa atayım mı? Lux'a beyler. bir, iki. Ulti bile kullanmadım yani. Güzel. Çünkü sinirlendim yani, anladınız mı? Kesmem gerekiyordu. Base'leyelim, Merkür alacağız bu arada. Çünkü iki A P var rakipte. Oh chat, bugün galiba kanal sekiz bin abone olacak. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Her videomda söylediğim gibi defalarca defalarca. Kanalım çok iyi ilerliyor. İlgi ve alakanız beni çok mutlu ediyor. Amacım on bin abone görmek. Şu anda yedi bin dokuz yüz altmış kişiyiz. sekiz K'yı en yakın zamanda görelim. N P C gibi bunu söylüyorum ama gerçekten çok istiyorum bunu. Emek veriyorum arkadaşlar. Bakın mesela bazı birkaç Valorant kanalı baktım. İkinci kanalım için, tamam mı? İnsanlar o kadar fazla pick me ki Valorant kanallarında gördüğümde. İsim vermeyeceğim ama öyleler yani. Yok adam işte attığı video mesela kırk K elli K izleniyor, tamam mı? İzlenmesi umurumda değil. İsterse beş izlensin. Bunu iş haline getirmiş. Parası falan, ekmeği oradan, anladın mı? Ama bak öyle bir şey var. Ekmeği oradan yiyor. Benim için önemli olan şey bu. Sayı değil, ekmeği oradan yemesi. Ve yok işte hasta oldum, yayın açamadım. Yok gözüm ağrıdı, kıçım ağrıdı, başım ağrıdı. Kardeşim fiziki bir şey değil. Tamam yayıncılık, YouTube zor ama zor kısmı fiziki bir şey değilken anasını satayım. Yani gerçekten abi yayıncılıkta e, açamayacaksan yayın, yatak döşek olman lazım ya da boğazların gitip sesin çıkmaması lazım. Şimdi diyecekler ki sen yayın açmadın beş gün boyunca. Evet, çünkü benim boğazım kötü oldu, benim sesim çıkmıyordu. Açardım yayını no mic no cam ama benim sesim çıkmıyordu. Yok, ses yoktu bende yani. Ses dalgası diye bir şey yoktu. Onları açmadım. Ve hep Discord'dan yazdım ya, yatak döşek değilim yani. İyiyim. Ses yok bende. Gayler mi yani? <laughs> Hayır abicim. Yani şunu demeye çalışıyorum. İstikrarlı insan göremiyorum ben. Anladınız mı? Ve kendi e, yaptığım istikrarı da e, bazı kişilerde görüyorum. Ama şöyle bir şey de var. Evet, istikrarlı insanlar da var. Onlar çok başarılı olmuş insanlar. Zaten ileride böyle yüksek yerlerde gezen insanlar. Onlar da var yani. Ama geneli pik mi geldi bana bilmiyorum. O yüzden tek isteğim... Bir dakika. Gel. Diyorum ya hani tek isteğim sizden gerçekten böyle şey yapmanız. Beğeni, beğeni atmanız, abone olmanız falan filan. Çünkü arkadaşlar yani iki bin yirmi birin on altı Kasım'ından beri düzenli olarak içerik atıyorum ve hani buradan gelirim de öyle yok arkadaşlar, yok yani. Söylememin sebebi de siz bir şeyleri görmüyorsunuz. Görünce anlıyorsunuz insanların değerini. Görmeniz için söylüyorum. Videoya kasmak için değil. Öyle söyleyeyim dedim, içimi boşaltayım dedim ya. Buraya biraz proxy. Tak. Harbi ya. Mid report please demiş. <laughs> Keskin Sağanak Darius çok güçlü ya. Base'imiz var. Şimdi Karabalta'ya bir başlayalım bakalım. Benim şu chatte yaptığım muhabbetlerden bulup sikmezler inşallah. Sallamadığım cürüm kalmadı. Kardeşim sakin ol, bir şey olmaz ya. Samimiyetten çok istikrarlı iş yapınca bir zaman sonra büyüyeceğini düşünüyorum. Dur bakalım. İstiyorum çünkü abi, abi istiyorum ya. Niye bu chatte dokuz yüz kişi olmasın mesela?
Çünkü hakkını veririm, eminim yani bunun hakkını vereceğimden. Oh. Yalnız yakaladım. Uf. Hasarın güzelliği hocam. Aa! Çok korktum lan. Hani League of Legends korku oyun değildi. O nasıl giriş Warwick? Altıma sıçtım. Arabaltam da bitti. Şimdi tahsildar sonra can biçen. Hatta direkt can biçen çıkayım gel. Ondan sonra tahsildar çekelim. Valla Ömer Faruk Yavaş kademe bir ile beşinci ayını kutlamış. Ale e, selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam buram, hoş geldin. Kesene bereket. <laughs> o, o neydi oğlum öyle ya? Altıma sıçtım gerçekten. I M B D'de dokuz nokta sekiz korku. Ulti bile harcamayacağım ya. Aman diyeyim, ulti atmayacağım diye çocuk ölecekti. <laughs> F F geldi. O zaman arkadaşlar bir maç daha attık mı? İki maçı birleştirelim. Hasarımıza bakalım. İkinci maç daha fazla hasar çıkarmaya çalışalım. Dur. Hem Ghost oynayayım ben de. Yani on dokuz dakikada on yedi buçuk. O zaman ikinci maç arkadaşlar. Let's go. Bu arada normalde pek seni bilmezdim. Bir ara Şafağın Kılıcı Riven çıktı hesaba. O günden beri izliyorum. Nasıl yani? Beni izlemen Şafağın Kılıcı Riven'a mı bağlı? Bu nasıl bir kader kısmet kardeşim? Adam kostüm çıktı diye beni izlemeye başlamış. Teşekkür ederim buram, hoş geldin. Abi nickname'lere bakın. Görmeniz lazım bunları. Sikişken kurbağa. Ama şen. Sikişen kurbağa pardon. Onun yüzünden Zenci Hulk. Aa. Dem uçuyorum galiba. Master yardıma gelemeyeceğim. Sen maviye git. yüzde yüz yirmi dakikada bitecek oyun. Evet arkadaşlar ikinci maça geçtik. Master'ı maviye gitsin. Ben buradan direkt Morde'yi bir tokatlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar Darius oynuyorsanız klasik bir level cheese taktiği yapmanız lazım. Asla kendimi göstermiyorum. Şuraya gelsin, vuracağım. Yani şuradan şuraya kadar kesebiliriz diye düşünüyorum. Keskin sağanak olduğu için. Vallahi gelmem Morde. Güzel. Ölecek. Let's go. Ölmedi mi? Aa. Aa on bir canlı ölmedi. Vallahi adam ballı arkadaşlar, ölmesi gerekiyordu bu arada. Olsun olsun, N T ama. Sıkıntı yok. Teleportunu almış olduk biz de. Hiçbir spell'i yok şu an çocuğun. Evet evet beş kanama bitti bir anda. Olsun olsun N T.
Şimdi keseriz arkadaşlar. Tamam, bütün X P kaybetti burada. <laughs> Let's go. Hemen base'liyoruz. Şimdi gene aynı build yapacağım. Kararma, karabalta. Cam biçen tahsildir arkadaşlar. Mükemmel bir Darius build'i. Hemen botla çekiyoruz. Lane'imize bın diye kayıyoruz abi. E atacağım. bir, W, iki, üç. Ah lan! Bir vuruş atsam kesmiştim. Aa, <laughs> öyle. Tamam, güzel güzel. Yanımda birini götürürüm arkadaşlar ya. Kes sen de onu. Helal lan Barzo. Aynen, sakın falan alma. Heh. Farmlar çok iyi, tamam. Arkadaşlar bu Darius build'i ve bu Darius ürünleriyle, ürünleri göstermedim tam olarak değil mi ben? Çok rahat lig çıkabilirsiniz bakın. Keskin sağanak belden aşağı, göz yuvarı koleksiyonu, insafsız avcı, kemik zırh ve canlandır. Bu arada ben bu ürünleri oyun başında gösteririm size ya. Aşırı freeze yapmaya gerek yok. Normal freeze atacağım lane'e de. Bu arada söyledim mi demin bilmiyorum arkadaşlar. İzlerken istediğiniz bir şampiyon varsa ve build'i falan vesaire bir şey varsa yorumlara yazın, tamam mı? Ben artık hep diyorum bunu. Sizi agalar olarak görüyorum. Ve agalarla diyorum ki işbirliği yapıp ne istiyorsanız onu çekmeye çalışacağım. Yani aramızdaki etkileşimin artmasını istiyorum. O yüzden bana top lane, jungle ve mid lane önerimdir. Ricamdır daha doğrusu. İsteyin ben çekeyim. İşte Warwick gelmişti geçen, çektik. Bu Instagram'da çekemeyenler şaka mı A Q? Ya oğlum bırak ya, bir şey olmaz. Kötü yorum tabi atacaklar. bir, iki, üç, W. Sağ tık, Q, bir sağ tık, ulti aşağı. Ya yapacak bir şeyin yok kanka. Oturtuyor. Ya bu şey gibi, Instagram Reels'ta gezerken birini görüyorsun. Ya bu ne amına? Geçiyor mesela. Aslında o adam mesela neleri başarmış etmiş mesela, değil mi? Ama gözükmüyor gibi düşün. Sosyal medya böyle bir yer yani. Haklı haksız pek bakmıyor öyle. Takmayacaksın. Takarsan çok takarsın.
Anam çok.
Oy, ben Ghost basmama rağmen nasıl adam benim kıçımın dibine ayrılmadı arkadaşlar? Nasıl benimle aynı hızda koşabildi? Bunu çok merak ettim. Merkür olacağım. Bir şeyde her şey iyi gidiyorsa hiçbir şey iyi değildir. Doğru. Gerizekalılar hakkı nasıl çekemiyorlar? Mainleri götten yiyince. <laughs> Oğlum sakin sakin, laf atmayın. Öyle silme silme kötü yorumları. Ben kötü yorumları çünkü eleştiri olarak kullanıyorum. Bakıyorum, eleştiri severim. İyi eleştiri, kötü eleştiri severim. Yani hoşsun, süpersin, harikasın diye insanların böyle seni yükseltmez. O kötüyü görmem lazım. O eleştiri görmemiz gerekiyor. Bize lazım <laughs> olan şey o zaten. Jarvan yine midde. Ayda. Yone'ye güzel bir gangbang yaptılar valla.
Ne? <laughs> Aynen kanka. Bana değmeyen şey beni nasıl ittirebilir? Sikişken gruba diyor ki dokuz x Ezreal arkadaşlar lütfen aptal ol demiş. Ve şu an Elo Master değil. Bu, bu hesapta şu an e, bu build ürün denemek için girdik. Kule niye bana vurdu en başta? Ah yarabbi. İyi güzel kestik bari de. En başta bana niye kule vurdu anlamadım ya.
Abi ben Flex'e geçiyorum. Yayın arkada haberin olsun.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz.
Tamam tamam görüşeceğim. Aa çekemedim. Ölecek o galiba. Vallahi öldü. Bir iki aldık yani ayaküstü. Ben bir base'deyim. Şöyle Q S S çekeceğim ya. Uğraştırmasın beni. Morde. Direkt ulti bastığı gibi Q S S'i koyacağım kafasına. Zınk zınk keseceğim arkadaşlar. dört beş sene önce seni çok fazla LoL oynadığım zamanlarda izlerdim. Ben de Riven main'dim. Şu an yayınlara bakıyorum da görünce duygulandım. O beş senede diş kazandım, LoL'ü bıraktım, çok şey değişti ama seni görmek mutlu etti. Selam kanka, benim hayatım çok değişti kanka beş yıla göre. Ee, Nafriyar, güzel yorum için çok teşekkür ederim brom. Hoş geldin. Umarım seni hep burada görürüm. Canımsın. Hayırlısı olsun bu arada. Hayatında başarılar. beş yıla o benim nelerim var. Çok değişti yani hayatım. Duveyas, hoş geldin brom. Kadem birle birinci ayını kutlamış. Yine bir F F geldi arkadaşlar. Yani harbiden dayanamıyorlar yani. on beş on altıdan yukarı çıkmıyor bu build'le. F F verdiriyor. Bu sefer de on beş dakikada on üç K vurmuşuz. Demin de on dokuz dakikada on yedi K vurmuştuk. İzleyip vaktini ayıran herkese buradan çok teşekkürler arkadaşlar. Keskin Sağanak da Keskin Sağanak Darius beş vuruşla rakipleri yok ediyor. Gerçekten F F attırıyor. Ee, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın akşam altıda gene bir yeni videoyla karşı karşıya olacağız. Hoşça kalın. Yayınları bekliyorum. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.